Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hande Sarıoğlu. Bugün on beş Mart iki bin yirmi iki Salı. Coin Haber'de kripto piyasasına dair öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. N F T oyun platformu Baltazar'ın anketine göre Filipinler'de her üç oyuncudan biri N F T oyunlarıyla para kazanmak için işini bırakıyor. Yapılan ankette tam zamanlı olarak N F T oyunlarını oynamak için profesyonel pozisyonlarından istifa etmeyi düşünen Filipinliler ciddi bir orana ulaştı. bin yüz üç katılımcı arasında gerçekleştirilen anket verileri ülkedeki kripto varlıklara olan ilginin de kanıtı oldu. Brüksel'de gerçekleştirilen Avrupa Parlamentosu Ekonomik ve Mali İşler Komitesi toplantısında kripto para birimlerinin kullanımını düzenleyen yasa tasarısı görüşüldü. Komitede kripto para birimlerinin çevresel ayak izinin azaltılmasını da kapsayan değişiklik önerisi otuz iki hayır, yirmi dört evet ve altı çekimser oyla reddedildi. Söz konusu değişiklik iş ispatı modeliyle yoğun bir şekilde enerji kullanan ve kripto madencilik faaliyetinde bulunan Ethereum ve Bitcoin gibi çeşitli para birimlerinin ticaretinin yasaklanmasını içeriyordu. Gözler A B D Merkez Bankası'nın yarın vereceği faiz kararına çevrildi. Fed'in yaptığı açıklamalar doğrultusunda iki bin on sekizden bu yana ilk kez faiz oranlarını yirmi beş baz puan artırması bekleniyor. Merkez Bankası'nın vereceği mesajlar merakla beklenirken tüm piyasalarla birlikte Bitcoin ve kripto para birimleri üzerinde oluşacak etki de yakından takip ediliyor. Finansal hizmetler devleri Standard Chartered ve Northern Trust tarafından yönetilen bir kripto saklama girişimi Zodia, kurumsal yatırımcılar için getiri sağlamayı amaçlayan yeni ürünler çıkarmayı planladığını açıkladı. Zodia'nın C E O'su Maxime de Guillebon yaptığı açıklamada işletmenin büyük yatırımcıların kripto varlıklarından gelir elde etmelerine yardımcı olacağını söyledi. Ayrıca teminat yönetimi ürünlerini piyasaya sürmeye hazır olduklarını da belirtti. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.